Merhaba arkadaşlar. Bukowski, dünya edebiyatında önemli bir isim. Kimileri çok seviyor, kimileri pek sevmiyor. Özellikle kadın, aşk ve seks üzerine yaklaşımları bazı kesimleri rahatsız ediyor. Üzülme evlat. Kaybettim sandıkların kurtulduklarındır belki. İnsan geçmişin hasretçisi, geleceğin özlemcisi, yaşadığı anın şikayetçisidir. Sevdirmeye gayret etme kendini, sevilmeye terk et. Sevmeyi falan değil, yalnızlığı öğren. Çünkü en çok ona ihtiyacın olacak. Yeterince dürüstsen, fazlasıyla aşık ve gerçekten seviyorsan hazırsın demektir. Artık mutsuz olabilirsin. Boş insanlarla içi dolu hayaller kuramazsınız. Bu kadar iyi niyetli olmayın. Çünkü en yakın bildiğiniz vefasız çıkabilir ve sizi düşmanlarınız değil de dostlarınız yıkabilir. Dostumsan yanımda, düşmanımsan karşımda ol. Ortada bir yerdeysen benden uzak ol. Yalnız olmak yanlış yerde ve yanlış bir kalpte olmaktan iyidir. Hayat öyle lanet bir şey ki sustuğunda konuşmadın diye pişman eder, konuştuğunda ise susmadığın için kahreder. Yaşam felsefemi sordular, cevapladım. Sonsuza dek yaşayacakmış gibi düşün, yarın ölecekmiş gibi yaşa. Eğer iki kişi arasında kalıyorsanız ikinciyi seçin. Çünkü birinciyi gerçekten sevseydiniz ikincisi olmazdı. Afrika'ya ilaç göndermeye karar vermiştik. Fakat hepsinin üzerinde tok karnına yazıyordu. Tabii ki bir insanı sevebilirsiniz. Eğer onu yeterince tanımıyorsanız. Birini ne kadar çok seversen hayat onu senden o kadar uzaklaştırır. Erkek kadına tokat atarsa erkek suçludur. Kadın erkeğe tokat atarsa yine erkek suçludur. Yalnız kalmaktan daha kötü şeyler de vardır hayatta ama genellikle bir ömür alır. Bunun farkına varmak o zaman da çok geçtir ve çok geçten daha kötü bir şey yoktur hayatta. Gerçekten verecek sevgim var ama bunu hak edecek kimsem yok. Darararan, darararan, darararan. Acıya kahkaha atabilmek bir sanatsa eğer ben çok pahalı bir tabloyum. İnsanların size karşı olması diye bir şey yoktur dostlarım. Onlar sadece kendilerinden yanadırlar, o kadar. Suçum var mı? Tabii ki var. Zor yola kolay kişilerle çıkmak en büyük hatam. Sürekli kalabalıkları arayanlardan sakının. Tek başlarına bir hiçtirler. Düştüğümüz kuyular sandığımız kadar dipsiz değil aslında. Tutunmaya çalıştığımız ipler çok kısa. İşte böyle.